Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dün dikmiş olduğum yazmamın, zürafalarını çekmiş olduğum yazmanın üstüne model yapacağız. Dün söylediğim gibi ben pul taktım. Şöyle pullarımı da göstereyim size. Bu pullardan taktım. Eğer ben böyle pul bulamam diyorsanız şöyle bir pul alternatifim daha var. Şeffaf yuvarlak boncuk. Kum boncuğu da olur. Kum boncuk koymak isterseniz şu uçlarına kum boncuk da geçirebilirsiniz. Ben pul taktım. Bunu da deneyebiliriz bir gün sizlerle isterseniz. Eğer denememi istiyorsanız yazabilirsiniz bana. Başlayalım. Modelimiz böyle. Bir günde yap sat modeli aslında bu. Uğraştırıcı değil, basit. Hemencecik bitiyor. Şöyle bir zürafa yapalım. Arasını üç zürafa yapıyorum ben. iki, üç. Son zürafamızdan şurada çekmiş olduğum pırpıra batıyorum. Elimizde burayı ayarlıyoruz. Bir tane pulumuzu alıyoruz. İğnemizden pulumuzu geçiriyoruz. Pulu yuvaya sabitlemeye çalışıyorum. Pulumuzu sabitledik. Tekrar yuvamıza geri dönüyoruz.
Yuvamıza geri döndük. Şurada yuvamıza bir tane daha pul takıyorum. Onu da sabitleyeceğim yazmaya. Şu şekil bir düğüm atıyorum. Düğümümü iyice sıkıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. Bu yapacağım pırpır diğeri için bir yuva aslında. İlerlediğim de geri dönebilmem için bir yuva. Şöyle bir pırpır yaptım. Sıktım. Şöyle üç zürafa atacağım. bir, iki ve üç. Şu pırpırıma geri dönüyorum. Bir pul alıyorum. Pulumuzu geçiriyoruz. Pulumuzu buraya sabitliyoruz. Tekrar yuvaya geri dönüyorum. Şuraya bir pul daha geçiriyorum. Şuradaki gibi. Pulumuzu buraya sabitliyoruz. Bir pırpır daha yapıyoruz. Aynı yuva, aynı yuvaya bir pırpır daha yapıyoruz. Pırpırımızın boyunu ayarlıyoruz tabii ki de. Çok fazla büyük olmasın, çok fazla küçük de olmasın. Eğer döndüğünüzde pırpırınız çok küçük olursa şuradan şuraya atacağınız pırpır uzun oluyor ve bir düzensizlik oluyor ve şekilsiz görünüyor. Tekrar üç tane zürafa çekip yeni bir yuva oluşturacağız burada. bir, iki, üç. Geri dönüyoruz. Pul geçiriyoruz bu defa. Yuvaya tekrar batıyoruz. Şuraya bir pırpır daha geçireceğiz. Pul daha geçireceğiz. Pulumuzu sabitliyoruz. Ve bir pırpır daha yapıyoruz. Aynı yuvaya. Bunların hepsi aynı yuva içinde yapılıyor. Farklı farklı yuvalara yapmıyoruz. Evet, böyle. Bu şekil devam ediyoruz. Söylediğim gibi arkadaşlar, eğer bende bu pul yok, bulamam, çevremde satan yok diyorsanız şöyle şu şekil boncuklar da ekleyebilirsiniz. Şeffaf, yuvarlak boncuk, kum boncuk da olur. Bugünlük bu kadar. Sayfamı takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.